Şimdi şuraya bir ayrı bir oda atmamız lazım. Bu araştırma masası var ya, biz geliştikçe araştırma masası da büyüyor. Nerede o araştırma masası? Baksana kocaman. Bir de bu ilerleyen zamanlarda bir de bunun yanına böyle başka bir alet daha atıyorduk galiba daha hızlı çalışması için. O yüzden artık ayrı bir odaya geçme vakti gelmişti. Arkadaşın direnci kalmamış arkadaşlar. Bunu bir koloniye alalım o zaman Salmancığımı. Karakter, maden, sanat. Fena değil. Ruh hali kötü Adat. Adat senin... Ya bunlar ne zaman geçecek? Arkadaşım öldü. Sevgilim öldü on altı gün. Arkadaşım sekiz gün. sekiz gün sonra normale döneceksin yani. Ya bir şey kalmaz o zaman. Şimdi bir de biyoro yakıt rafinerisi diye bir şey vardı. Şundan da atalım. Bu da şey işte böyle fazladan olan patatesi, pirinci filan odunu da kullanabiliyordum. Bunları yakıta dönüştürüyor. Yakıt da havan topu mermisi yapmamızı sağlıyor. Onu atalım. Şimdi havan topunu da atayım ben. Ya bu havan topunu da böyle birazcık daha el altında olan ortalarda bir yere koymak istiyorum. Bu şimdi böyle bize kuşatmaya geldiklerinde ya da uzaktan birini vurmamız gerektiğinde çok çok önemli bir şey. Yani olmazsa olmaz gibi bir şey. Evet şimdi Adat'a bak, Adat'a. Adat var ya şimdi Salman'ı alacak ya, o kadar eminim ki çok kendinden emin bir şekilde geldi çünkü böyle koşa koşa. Bak nasıl aldı. <laughs> Yani almak için koşarak geldi öyle. Almam lazım seni falan diye. Senin bir şeyini, o temizlikli taşıyıcılık da sana verelim Salman kardeşim. Araştırmamız bitmiş. Şu steril döşemeyi araştırdı. Hastaneye de steril döşeme atalım. Gümüş istiyor ama olsun, tertemiz oluyor. Puma Salman'ı avlıyor. Oy, o Puma şu an Salman'ı avlıyorsa o iş için çok geç olabilir. Neyse şu full şundan atarsak kaç isteyeceksin sen ya? Şöyle beyazından ha. Oy bin dört çokmuş. Çok. Bir bakalım Salman ne durumdasın şu anda? Puma seni yatırmış. Zaten yani Puma bir saldırmaya başladığı zaman bir şey yapamıyorsun. Eğer yani eve falan yakın değilsen taretler de görmüyor çünkü. Şu anda saldırıyor. Salman şu anda ölmez mi acaba diyeceğim ama öldürmeye çalışıyor. Öldürdü. Ah be Salman. Adat git şunu bir kuşan da. Şu an ne yapıyorsun? Şu an Salman'ı tüketiyor şu anda.
Yani Puma kardeş gitmene izin vereceğimizi zannetmiyorsun herhalde. Hemen vurun şu Puma'yı hemen. Vur aradan çekil oğlum orası çekil. Yakala hemen yakala bak nasıl kaçıyor. Sanki masummuş gibi. Vur. Güzel. Onu da hemen götürün. Etini yiyelim. İntikam. Abi Puma Salman'ın kafasını yemiş ya. Neyse şurada mezar var değil mi? Şunu mezara gömün bari. Ah be Salman. Yeni gelmiştin be. Adat yani senin sorununu artık çözmemiz lazım ya. Vallahi var ya. Neyse sen pirinç ye. Steril döşemeyi yapmıştık zaten ya. Şu hastane yatağını da bir araştıralım da hastanemiz böyle tam teşekküllü bir yer olsun. Sinir krizi Adat. Hadi bakalım. Aa bak kabloyu parçaladı. Kabloyu parçaladı, öbür giden tarafın elektriğini aldı yani. Şuraya hemen bir kablosunu atalım da. Bak şu an takip ediyorum ha. Parçaladığı yerleri düzeltmek için. Bak oradaki kabloyu da parçaladın değil mi sen? Bakayım aynen parçalamış. Ya bir geçenlerde bir video izlerken fark ettim. Meğerse ben şuradaki elektrik hattı kopmuş ve ben orayı birleştirmeyi görmemişim yani. Ben de var ya böyle telaş falan yaptıydım. Allah işte elektrikler gitti, klimalar, ısıtıcılar gidiyor falan diye. Meğerse yani burası burayı görmemişiz. Herhalde taret patladığında oldu yani. Neyse artık düzelttik yani. Şu an ısı değerleri çok iyi ya. Yani zaten şu ya kullanılmayan odalar ya da depoların ısısı iyi değil. Çünkü volkanik kışta bitmiyor arkadaş. Yani bitmedi. Gitti. Şu oy jeotermalin olduğu odaya bak. yüz derece, yüz kırk, yüz elli. Vallahi şuna bak. Laptop işlemcisi gibi anasını satayım. Ne düşünüyorsun? Suarez'in Suarez'in yani çok kötü bir düşüncesi yok. Adat. Ziyaretçiler gelin. Adat'ın düşünceleri biraz şey ya. Adat arkadaşlar öldüğü için çok üzülmüş. Suarez bunlarla arkadaş değil miydi ya Adat? Adat ne diyor? Turuncu, Kroiba sevgilim ölü ama işte unutamamış ya o yüzden. Keko Suarez diye okudum ha. Steril döşemeyi, steril döşemeye atalım ya. Oy yedi yüz gümüş istiyor ama değer biliyor musun? Hastane çünkü tertemiz oluyor. Kardeşim bir dur be. Bir dur şurada bir şey konuşuyoruz. Tüccar da gelmiş.
Oğlum bu bu kim lan? Aa, yemek yemeği pişiriyor. Asil bu ziyaretçi. Bu benim verdiğim görevi yapıyor şu anda. Allah Allah, bak falan mı oldu acaba? Ha, bayağı şu an pişirip depoya koyuyor çünkü yani. Asil sen misafir bize katılmak falan mı istiyorsun yoksa diyeceğim. Yo, yüz kırk beş ilişki diyorsun. E niye yapıyorsun oğlum o zaman? Bak pişirip koyuyor ha. Senin şeyin kaç? Yemek pişirmen? Oy on bir buçuk. Herhalde şey dedi ha, gördü. Ulan elime mi yapışacak be kardeşim, yapayım dedi herhalde. Helal olsun Asil kardeş. Teşekkür ederim. Düşük olsaydı gelme puanın seni alırdım yani ilişki verip. Bu gemi enkazlarının içinden sekiz tane falan bileşen çıkıyor. Yani bu bileşenler bittiği zaman bize de dört tane kaldı. Gemi enkazları bayağı iş yapıyor. Bak Orazio kendisi gelmiş kazmaya. Ama mal gibi şimdi kazıp dönüp gidecek bak. Döndü gidiyor mal. Şuradan hemen ticaretimizi de yapalım. Şu yayoları sana vereyim kardeşim. bin yedi yüz altmış üç gümüş. Ne diyorsun? Buna da her seferinde şaşırmam. Bak şu zırhı alayım. Şu E M P launcher'ı da alayım. Şimdi robotlar robotlar gel lazım olur. Şöyle paramızın yettiği kadar kardeşim bileşen ver bana. O güçlendirilmiş kaskın zırhından da bulacağım. üç dört tane takım yapacağım. Böyle bir ordu kuracağım. Operasyona çıkacağız. Şu hastanede de zemine attık. Yani hastane yatağı da atalım. Bu hastane yatağıyla normal hastane hiç ben şey yapmadım yani yatağını karşılaştırmadım. Ne kadar etkisi var, ne kadar sürede iyileştiriyor bakmadım ona da ama beş tane bileşen istediğine göre bir yatak sağlam bir etkisi vardır herhalde. Bunun bir de yaşam monitörü diye bir şey vardı. Bak o ama çoklu analizörden sonraymış. Yanına bir de onu atınca ekstra katkısı oluyor herhalde. Onu da araştırır, onu da atarız. Starry, senin ilişkilerin nasıl? Kaplumbağayla artı yüz ilişki diyorsun. Ama Adat'la tanıdığız diyorsun. Suarez'le tanıdığız diyorsun. Da siz üçünüz bu yolculuğa başlamadınız mı? Siz Harry Potter gibi geldiniz buraya, nasıl tanıdık dersin sen ona. Bak Orazio, Orazio altmış dört görüyormuş Starry ama Starry onu dört görüyor. Adat sen ne diyorsun? Adat sen Kuroiba ölü diyorsun sevgilim. Yani sevgilin ama o evliydi. Ona ben bir şey demek istemiyorum. Sonra tanıdık diyorsun yani. Sen de bir enteresansın. Bari sen iyi görseydin onları. Bu kim, bu tarafsız diyor. Başka önceki hayatlarından insanlar da var yani. Mesela Suarez'e bakalım. Suarez'in de kıpkırmızı ha. Suarez kardeşim senin ne düşmanların varmış ya. Evet orada Eddie var. Kardeşi. Onu da hala yirmi görüyor. Kusura bakma, o bizim hatamızdı. Kaplumbağayı iyi görüyor ama Orazio'yu da. Kaplumbağa ile Orazio'yu herkes seviyor ha.
İneklere bir inek alayım ya. Bana dişisini ver. Bir de aynı yaşıtlarda bir tane de erkeği lazım bize. Davarı. iki yaşında davar varmış. Onu da ver. Hatta inekten iki tane ver ya. Belki daha hızlı ürerler. Bu oyunda böyle Farmville gibi böyle bir tavuk mavuk inek falan bakmak hoşuma gidiyor yani. Bunların yemini yerini falan ayarlamak da hoşuma gidiyor. Tavukları bir ara almıştım bir oyunda. Onlar çok çok hızlı türüyorlar. Etrafta çim falan da bırakmıyorlar. Ektiğin ekinleri falan diyorlar. Onlar öyle acayip. Tamam kardeşim, artık şu ineklerin bir gökyüzünden yanıma gelebilir mi? Onu görmek istiyorum. O gelir gelmez de bir koklaşmalar moklaşmalar. Güzel güzel. Hızlı hızlı üreyin. Belki keseriz bile. Bak şimdi buraya, buraya inekleri de mi götürebiliyoruz? Bir kervan oluştursam bunlar çünkü beni çağırdılar yanlarına. Görevimiz varmış yani, bir çağrıda bulundular. Ne dediler? on bir tane kurşun geçirmez yelek getirirsen diyor sana ya bir adam vereyim diyor, ya benimle diyor artı kırk sekiz ilişkin artsın diyor, ya da işte elmas kolye molye vereyim diyor. Vallahi ilişkiyi de seçebilirim. Adamı da ben bu on bir şeyi yapabilirim ya. Kurşun geçirmez pantolon. Yani hızlıca yapabilirsem ben orayı bitirip götürürüm yani. Ben bu göreve okeyim. Ne istiyordu bu? Ne istiyordu? otuz kumaş, altmış çelik, bir bileşen. Bizde otuz üç tane bileşen var. Ben bunu yaparım ya. Aynen, ben bu görevi yaparım. Çünkü bunun yedi gün mü ne süresi de vardı. Oğlum bak on bir tane yap dedim, on kalmış. Sen mi giydin lan Star'ı? He? Bir tanesini yapmadın. Ya kayboldu, ben ortalıkta yaptım pantolonu arıyorum ya. Şimdi çıplak kaldın. Alt, yani şey oldun. Sana bir de nerede çıkardın kıyafetin nerede? Kaç gün bu? Star'cığım hiç yakışıyor mu kardeşim? Bir önce bir sor giyeyim diye. Depoda da yer kalmamış. Belki yer kalmadığı için giymişsindir yani. Onu da bilemiyorum şu anda ama. Ya da ben yapıyorum ben giyerim de demiş olabilir. Bitirdim mi? Helal olsun da bu, bu yelek aga bu. Pantolon değil bu. Ay baban düşmanı, yelek yapmışız ya. Ula ben pantolon diye yelek yapmışım, bir de Star'ya diyorum sen aldın giydin diye. Oyunun başında verdiği pantolondu değil mi o giydi? Star'ın da günahını aldık, adam çıplak çıplak geziyordur şu anda. Şu madeni kas. Çıplaklıktan mutsuz diyor ya Star işte. Oo, pisicik şip, hadi bakalım.
Hadi nerede basamıyorum ben nerede olduğuna. Ha gemi daha yere iniş yapmadan mı açtım bildirimi? Neyse bu buralarda bir yerlerde yanıyordur ya büyük ihtimalle. Heh şurada yanıyor. Ne var yanında? Robot abilerimiz var tabii ki. Neyse sıkıntı değil, hallederiz. Hatta var ya ben bunu uzaktan havan havan topuyla vurabilirim ha. Uzaktan havanla bunun gemisini patlatabilirim. Şu an zaten etkisi biraz düşük. Abi ben bu kurşun geçirmez yelek pantolon işinden falan vazgeçeceğim ya. Hari halbuki çok sağlam inanmıştım ama hiç çeliğim yok ya, çelik. Havan topu mermisi basacağız, yakıt falan diyor. Şimdi yakıt da yapmak lazım. Ya madenleri kazdırıyorum. Hem belki çelik bulurum diye. Dışarıda da çelik var uzakta. Ama böyle madenden bulmak istiyorum ve belki hani başka bir yere açılır. Madenin kapısı, bilmediğimiz bir şeyler çıkar. Arkasında mesela dağın toprak vardır. Orayı görmüyoruzdur. Orası da çıkabilir. Onları da görmek için kazıyorum. Burada bir geyik. Bu geyik mesela bana saldırdı ama böyle bir delirmiş hayvan demedi. Bu, bu geminin etkilediği erkek bireylerden birisi mi acaba? Ziyaretçiler gelmiş. Gelin bakalım. Peki robotların oradan geçer misiniz diyeceğim. Geçiyorsunuz ama sizi görmediler. Dedim bir an geçerler de kapışırlar. Bir robotu düşürebilir miyiz acaba dedim de yangın. Aslında kapatsam yolu, tamam mı? Gelin gelenler sadece robotların üzerinden geçebiliyorsa tam şurayı falan. Ya ne yangın yangın ne? İletişim paneli mi yanıyor? Ya çekiyor elektriği, o normal. Korsan tüccar ooo. Bakalım yeni kolonistler mi geliyor? Yeni birilerini özgürlüğe mi kavuşturuyoruz yoksa? Kimleri getirdin bize? Adat'ın sağlık nedenleriyle iyi konuşamıyor. Önemli değil, biz bakıyoruz abi şu anda, alıcı değiliz. Maymun varmış, Braddock varmış. Maymuna bir bakalım. Maymunun yaşı burada gözükmüyor mu? sekiz yüz elli diyor. Irk. Irkı insan diyor. Başka ırk mı var la oyunda? Evet, özellikler fena değil aslında. Piromanyakmış. Yok. Tamam, kalsın piromanyaksa bu çakmakla köyün orasını burasını yakıyor. Bir de yamyammış. Braddock sen nasılsın? Sen piromanyak falan değilsin ama senin acizliklerin varmış. Ne? Temizlik, taşıma, kazma, yangın. Bu ne la? Hiçbir şey yapamıyorsun lan. Bu korsan bizi kerkmeye mi gelmiş? Yok ağam kalsın. Yer mi bizim gibi Anadolu çocuğu?